Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle güzel bir okuma gerçekleştireceğiz. Beğenen, abone olan herkes için okumalar geçerlidir arkadaşlar. Bakalım e, güncelde neler var. Evet. Şimdi şunu sonradan açalım. Öyle geldi içimden. Çünkü fazladan gelmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var burada. Aklınızdaki insan hayatı yaşamayı, keyif almayı, eğlenmeyi, sosyal olmayı çok seven bir kişi. Hani nasıl görürseniz görün altta gerçekten öyle. Ama bu eğlenmek hani kimi için gece hayatıdır. İçmek, gezmek, flört etmek. Kimi içinse yalnız kalmaktır. Örneğin hani kafama estiği yere giderim. E, ana göre yaşarım, arkadaşlarla eğlenirim gibi. Yani şimdi ilişkilerde şöyle bir durum olmaya başladı. Hani karşımızdaki insana saygı duymak zorunda olduğumuz için ne yapıyoruz? Mesela normalde olsa yapacağımız bir şeyi ilişkide bazen yapamıyoruz. Çünkü diyoruz ki hayatımızda bir insan var örneğin. Ve çoğunlukla da artık herkes yalnız. Ee, çevresel insanlar olsun, ilişkilerinden yoruluyorlar. Hayatta bir yaşadığı, hani yaşantıda sıkıldıkları için bir enerji, sinerji arıyorlar. Ne oluyor? Hani o çevre denen insanlar, artık yılanlar mı desem bilemedim. Onlar karşıdaki insanları da etkiliyor. Mesela hadi bugün bunu yapalım, hadi şunu yapalım diyerek sanki ortamda çok böyle bir mutlu olacağına dair inandırılıyor. Şimdi bu kişi de bu tarzda yapısıyla sizi çok fazla hayal kırıklığına uğratmış. Yani siz demişsiniz ki ben sana emek verdim, bir şeyler yapmaya çalıştım, anlamaya çalıştım ama benim sana verdiğim beklentiler, emekler boşaymış. Hani bunu hissettirmiş size. Ama bu kişi diyor ki yani ben e, hayatımda keyifli bir dönem istiyorum. E, daha çok eğlenmek istiyorum, mutlu olmak istiyorum, hayatımdan keyif almak istiyorum. Yani bu seni hayal kırıklığına uğratıyor. Evet ama ben bunu sana kötü davrandığım için yapmıyorum. Yani sorun seninle olan ilişkimde değil. Ben böyle yaşamak istediğim için sana kötü geliyor tavırlarım, tutumlarım diyor bu kişi açıkçası.
Şimdi e, artık sizin tavrınız da değişmeye başladı bence. Ve artık eskisi gibi ya davranmayacaksınız ya da davranmamaya başlamışsınız. Bu yüzden karşı taraf e, bundan dolayı bir hayal kırıklığına uğramış gözüküyor. Hani size karşı mesela e, bunu yapamazdı, böyle olamazdı dediği şeylerde onu ya hayal kırıklığına uğratacaksınız ya da uğratmışsınız olarak gözüküyor. Aslında siz daha çok üzülmüşsünüz burada. Çünkü hani elinizden bir şey gelmiyor, yapamıyorsunuz. Elinizden gelen her şeyi onu sevmekle, onun yanında olmakla yaptınız. Ama gerçekten e, elinizden artık hiçbir şey gelmediği bir noktadasınız. Bu da bir hayal kırıklığı zaten. Bazen öyle oluyor. Mesela insanlara çok yatırım yapılıyor, çok güveniyorsunuz, gözünüzde büyütüyorsunuz, şöyleydi, böyleydi. Ee, orayı bir anda bir hayal kırıklığına uğratabiliyor. Ama şu ikilem de vardır her zaman. Dört dörtlük olan, doğru olan insanlar hep her şeyi kendileri taşıyabildikleri için evet orada bir doğru olursun, doğru bir kişiliksindir ama her yük sendedir. Ee, sen hiçe sayılabilirsin. Her şeyi sen taşımak zorunda kalırsın. Oysa yanlış olan her zaman düzeltilmeye çalışır gibi de bir ikilem var aslında bu hayatta. O yüzden insan güçlü mü görünmek zorunda ya da güçsüz mü olmak zorunda diye böyle bir ikileme düşüyor olabilir. Ama burada karşıdaki insan çok kararsız. Bakın, kova, terazi, ikizler, balık, yengeç burcu birisi olabilir. Çünkü benim hissettiğim enerjiler o. Karşı tarafla alakalı. Ee, çok fazla kararsızlık evresinde ve mesela örneğin e, bir şeyler yapıyor e, diyelim ama sevgili gibi olmuyor. Mesela bir tepki verdiğiniz zaman da kızıyor ama karşılığını yapmıyor. Yani hem size hayatında yeterli bir alan açmıyor hem de siz onu üzecek, kıracak bir şey yaptığınızda size kızıyor, kinleniyor, üste çıkıyor. Çünkü burada hava enerjileri ve su elementlerinde daha çok bunları görürüz arkadaşlar. Aynı zamanda ben astrolog da olduğum için e, burada gördüğüm enerjiler, hislerim, duru görüm e, bunları söylüyor. Hani çünkü bu tarzda insanlara psikolojik olarak baktığımızda ters e, durum yapmanız lazım. Bu da şu. Mesela Bir şeyi istiyormuşsunuz gibi yaptığınızda mutlaka tam tersini yapacaktır. Mutlaka. Hani istemiyormuş gibi yapabilir, üstüme gelme, ben değişmem, ben böyle diyebilir. Ama siz onun yaptığı davranışın tam tersini yaptığınızda bu sefer işte sen beni düşünmüyorsun, bak kırıyorsun, yazmıyorsun, aramıyorsun gibi cevaplar duyabilirsiniz. Çünkü karşı taraflardaki e, inişler çıkışlar çok fazla. Bir gün e, bir karar verse ertesi gün vazgeçiyor ve bu kararsızlık da sizi bir hayli yormuş arkadaşlar. Ya aslında karşı tarafın beklentisi diyor ki ben basit ve sıradan bir hayat yaşamak istiyorum. Ben buna alıştım. Sen bana diyor bu kadar çok anlam yükledin. Ben zamana bıraktım hayatımı. Acelem yok, gidişatım yok. Hani bu kişi kendi gibi olabileceği, rahat edebileceği bir hayatta yaşamak istiyor. Hani demek istediğim şey ona çok fazlasınız bakın. Hani çok fazlasınız. Ee, bu yüzden de size bu kişi çok sıradan davrandığını söylüyor. Aslında yapamadığı, yapamayacağı için değil. Odak noktası farklı, anlatabiliyor muyum? Ben hayatımın merkezine bir ilişkiyi koyduysam önceliğim ilişki olur. Eğlenceyi koyduysam eğlence olur. Yani ben bekarlık istiyorsam bekarlık olur. Siz burada mesela örneğin diyorsunuz ki beni sevmiyor, düşünmüyor. E, bu soruları bakın çok alıyorum. Özellikle sosyal medya üzerinden. Ama altta göremediğiniz şey şu. Karşı taraf çok farklı şeylere odak haline getirmiş. Hani sizinle aynı odaksama da bakmadığı için bu kadar hatalar yapıyor. Göz ardı ettiği için çünkü. Burada sizi takip ediyor. Sosyal medya üzerinden olabilir, ulaşabileceği alanlardan olabilir. Bunu yaparken e, çok fazla da dikkat çekmek istemediğini söylüyor. Ama eğer e, sosyal medya engeli varsa aranızda, e, birbirinize ördüğünüz bir duvar varsa bunu kaldırmakla kaldırmamak arasında çok kararsız ve bir süre zamana bırakmayı düşünüyor. Çünkü böyle hani bir anda kaldırıp bakıp geri kapatıyor. E, tam bir şey yapacakken vazgeçiyor. Ya çünkü altta da burada çok fazla bir hayal kırıklığına uğramışsınız ve o bunu düşünüyor. E, ama bu sefer kendisi de uğramış bir hayal kırıklığına açıkçası. Bir de şey olabilir burada, hani bu e, mutlu olacağım, hayatımı yaşayacağım dediği konuda da bir hayal kırıklığına uğramış gözüküyor. Bakın acele etmiyor, zamana bırakıyor. Diyor ki hani e, problemleri çözemiyorum, zamana bırakayım. Hani bu zaman içerisinde ne olabilir? Zaman bana gösterebilir e, tavrında gidiyor. Ama bakın burada sizin de kafanızda çok soru işareti kalmış. Siz de burada merak ediyorsunuz. Hatta siz de gizlice takip ediyor, haber almaya çalışıyor olarak gözüküyorsunuz. Şimdi e, stoklama enerjisi e, çok fazla karşıya merak duygusu ve ım, sürekli atakta giden bir duygu olduğu için çok fazla enerji akıtır. Bir. Bir kişiyi harekete geçiren şey zaten birincisi heyecandır, hevestir, ikincisi meraktır.
Hani ilişkilerde. Ve burada sizin çok fazla merak edersiniz, takip edersiniz. Aklınızdan hiç çıkmaz. Ne yazık ki gün içerisinde sürekli o telefona bakarsınız. Bu da sürekli sizi hissetmesine sebebiyet olur. O yüzden mümkün oldukça hani böyle burada güzel şeyler izliyorsunuz örneğin. Mesela bazı kişilerden, bana danışanlardan gelen şu var. Birçok sayfayı takip ediyor, izliyor. Ha izleyebilirsiniz ama benim size önerim yani az sayıda bir iki kişiyi takip ederseniz daha odak enerji gelir. Çünkü kolektif enerjiler olduğu için ben burada mesela danışanlarımdan yüzde doksan dokuz bir uyum alıyorum. Ama yüzde bir ihtimal her zaman vardır. Bunun için ne yapıyoruz? Özel seanslar veriyoruz. Güzel sonuçlarla kapatıyoruz örneğin. Ama çok fazla kitleye sahip olduğunuz zaman da her şey karışabilir ve örneğin ben mesela seanslarımda bile aynı zamanda yani psikoloji alanında olduğum için konuşurken karşı taraftaki insanlara kötü şeyler de söylüyorum ama o bunu hissetmiyor. Çünkü ona bir terapi gibi geliyor. Bu yüzden ses tonumu seven birçok insan var. E, bu da beni mutlu ediyor. En azından burada izlerken, dinlerken e, gerilmiyorsunuz. Rahat, güzel bir enerji sizlerle birlikte geliyor arkadaşlar. E, son kart olarak güzel. Burada e, haber gelecek. Bakın sonda gelen enerjide size bu kişiyle alakalı haber geliyor. İletişim kuracak arkadaşlar. Sadece dediğim gibi biraz oyalandığını söylüyor. Biraz da e, karşıdaki insan hani dediğim gibi neyim delisi olmuş gibi geliyor bana burada. E, hani bu hayatından bir kere e, ya bana iyi gelmiyor gibi noktasına yükselmesi lazım. Ama burada size gelecek bir haber var. E, çünkü bu kişi sizinle haberleşecek, e, onu söylüyor. İletişim kuracak. E, sadece siz burada iletişim kurup kurmama konusunda kararsız kalabilirsiniz. Çünkü çok şey görmüş, duymuş ve hani bunlardan ötürü e, kendinizi üzgün hissediyor olabilirsiniz ama gerçekten biraz dua etmek, yani önümüzde bir kandil var örneğin, dua edip e, hayırlısını dilemek, güzel enerjileri hayatınıza çekmek, aynı zamanda e, bu dönemde gerçekten göksel geçişler de var. Artık e, bir şeyleri bırakabilme noktası çok yüksek. Hani içinizdeki o acıyı e, yaşatmak da insanı çok yorar. Çünkü belirsizliktir. En azından güzel enerjilerle dolu olun ki hayatınıza her zaman güzellikler gelsin. Bugünlük okuma bu şekildeydi. Su okuması isteyenler için sayfama yüklenmiştir. Oradan izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.